Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberiz. Oğlak Burcu Ekim ayı kahve falı videosu bu videomuz. Bakalım Ekim ayında Oğlak Burçlarını <coughs> pardon neler bekliyor olacak, ne gibi gelişmeler yaşayacaklar. İnşallah herkes için çok güzel, çok iyi ve çok mutlu geçen bir Ekim ayı ve sonrası olur. Herkesin her istediği gerçekleşeceği bir ay olarak Ekim ayı karşımıza çıkar diyerek falımıza devam edelim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar için açıklamalar kısmına Fincanın Sesi 11 Instagram hesabının linkini bırakacağım. Orayı tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Burada oğlaklara bir yol gözüküyor. Haberle gelen bir yol. Haberlerin uçuşacağı bir yol gibi gözüküyor ama yolun sonu aydınlık arkadaşlar. Bir konuda bir zorlama yaşayabilirsiniz, bir zorlanma yaşayabilirsiniz. Ama gelen haberlerle bu zorlanmayı atlatıp, zor durumu atlatıp feraha eriyorsunuz arkadaşlar. Birçok haber geliyor diyebilirim. Ve sonrasında aydınlık ve ferah görüyorum. Yani bir ilerleme içerisindesiniz. İlerlerken bir tıkanma yaşayabilirsiniz herhangi bir konuyla alakalı. Ve bu tıkanma da yardımla aydınlanıyor, yani açılıyor ve ondan sonra göz aydınlığı ve feraha kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel çıkmış yani, temiz. Fincanın içine bakalım. <coughs> Bir kişiyle fikir birliğine varıyorsunuz arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir karşılaşma, bir görüşme, bir birliktelik diyebilirim buna. Oğlaklar bir birliktelik içerisine girebilirler. Biriyle karşılaşabilirsiniz veyahut da biri varsa hayatınızda bununla da olumlu gelişmeler, aynı düşünceler, aynı fikirler içerisine girebilirsiniz. Hem sarılıyorsunuz hem bedenen hem fiziken bir bütünlük, tam bir uyum demektir arkadaş bu. Arkadaşlar. Tam bir uyum içerisinde bir birliktelik yaşayacaksınız. Bu hemen Ekim başında gerçekleşiyor arkadaşlar. Ekim başında bir ilişkiye, yani bir birlikteliğe girebilirsiniz. Bir başlangıç yapabilirsiniz ve göz aydınlığı sizi sevindirecek bir gelişme olarak gözüküyor bu. Dediğim gibi tam bir uyum içerisinde bir ilişki olacak arkadaşlar. Karşınıza çıkan insanla gerçekten birbirinizi anlayan, bilen, dinleyen bir ilişki içerisinde olacaksınız. Göz aydınlığı var. Aynı zamanda bir hastanız varsa bu hastanın iyileşeceği haberini de alabilirsiniz.
<coughs> Düzeldiği haberi de gelebilir. Veyahut da bir hasta haberi gelirse bu düzelecek anlamına da gelebilir arkadaşlar. Ekim ayında yoğun görüşmeler içerisinde olacaksınız. Böyle bakıldığında bayağı karışık görünüyor ama bu karışıklık değil. Sürekli bir görüşme, sürekli bir hareket halindesiniz. Hep bir uğraş içindesiniz. Hep bir görüşme, bir yerlere gitme, birileriyle irtibata geçmek gibi bir durum. Yani hareketli bir döneme girebilirsiniz arkadaşlar. Burada yine bir kişiyle görüşme yapıyorsunuz Ekim ayı başında. Bu aşkla alakalı değil, soru işaretiniz var kafanızda bu kişiyle alakalı. Bunun şimdi etrafında bir net bir şekil göremediğim için hani şudur ya da budur diyemeyeceğim. Hayatınıza bakarak böyle merak ettiğiniz bir görüşme ya da görüşme esnasında bir konuları merak edecek olursanız ya da bir kişiyi merak ediyorsanız, merak ettiğiniz bir insan da varsa onunla görüşeceksiniz arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, arkadan biri de böyle dikizliyor gibi dikkat edin yani. Ama bir merak var içinizde. Küçük bir çocuk görüyorum. Çocukla gelen birileri var. Haneye gelecek olan birileri olabilir. Çocuklu tanıdıklarınız varsa da onlarla görüşecek ya da uzun zamandır görüşmedikleriniz varsa görüşmeye başlayacak olabilirsiniz. Tekrardan bir gündeme gelme söz konusu. Bir haber var. Bayrak gibi çıkmış. Böyle devlet kapısında bir işiniz mi var ya da mühim bir haber mi bekliyorsunuz? Bu herhangi bir konuyla alakalı, yani devlet kapısıyla alakalı bir konuyla ilgili haber gelecek arkadaşlar. Bir ev meselesi de olabilir, işe başvurusu da olabilir ve çatı gibi bir şey de var çünkü yanında. Ayrıyetten burada eli kolu bağlı bir insan duruyor. Böyle sanki tutsak edilmiş gibi. Kendinizi de bu şekilde hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum. Tutsak gibi hissediyorum. Bir türlü ileri gidemiyorum. Adım atamıyorum gibi bir düşünce içerisindesiniz. Bir ruh halindeyseniz ya da yani insanlar bu zorlukları yaşadıkları için de o ruh haline girerler. Böyle durumlar yaşıyorsanız, böyle zorluklar yaşıyorsanız hiç kimse durup dururken bir çıkmazın içine girmez. Hiç kimse durup dururken eli kolu bağlı hissetmez arkadaşlar. Muhakkak bir yaşanmışlık, yaşanan bir şey, aksilik, ters giden bazı durumlar vardır ki insanlar bu şekilde düşünmeye, hissetmeye başlarlar. Etki, tepki gibi bir şey diyebiliriz. Böyle bir durum içerisindeyseniz eğer aydınlık hemen arkanızda, <laughs> kafanızı kaldırmanız yeterli. Yani göz aydınlığıyla fırsatlar size geliyor. Hatta bu ekonomik anlamda bu şekilde hissediyorsanız ekonomik açıdan rahatlayacağınız bir döneme gireceksiniz. Ekim ayının ortasına doğru. İki tane hasta görüyorum ben burada. İki hasta haberi yine geliyor. Aileden birilerinin hasta olduğunun haberini alabilirsiniz ya da uzaktan birileri gibi geldi bana. İki hasta var.
Yine insanlar böyle bir size de haber yollama çabasındalar. Böyle gelip bir şeyler söyleme, görüşme, o sosyallik bakımından ya da görüşme bakımından bayağı bir aktif olacağınız, faal olacağınız bir döneme gireceksiniz Ekim ayında. Hep böyle bir görüşme, iletişim içerisinde olacağınız kişiler bunlar. İletişime geçme gibi durumlar var. Bir çatı var. Çatıda bir kişi, çatının altında bir kişi, çatının üstünde 2-3 kişi var. Bir ev meselesi olabilir. Evle alakalı herhangi bir mevzu olabilir. Bir durum var evle alakalı. Biraz sıkıntılı gibi. Ekim'in ortalarında bu şekilde bir durumla karşılaşabilirsiniz. Sıkıntılı bir durum gibi. Böyle bir dikkatli olun derim. Uzun boylu bir insan, bir erkek gibi, ismin içinde E harfi var. Elinde bir şey, böyle bir yük, bir valiz, bir çuval gibi diyeyim daha doğrusu. Bir şeyle geliyor arkadaşlar. Eve geliyor. Size geliyor diyebilirim. Haneye geliyor ama bayağı uzun boylu bir insan gibi çıkmış ve E harfi var isminin içerisinde. Onun gelişiyle de bir rahatlık, bir ferahlık söz konusu olabilecek. Yani eve bir rahatlık getirebilir arkadaşlar bu kişi. Ondan sonrasında zaten göz aydınlığı ve Ekim ayının sonuna doğru da epeyce bir rahatlama gibi bir durum söz konusu. Rahatlıyorsunuz. İki tane yol var. Aslında sıkıntılı gideceğiniz yollar ama bu sıkıntılı yolların sonu aydınlık. Sizin yaptığınız sıkıntı, yani kendinize dert ediniyorsunuz. Ama yol temiz ve açık, sonu da aydınlık çıkmış. Ferah olacak yani. Ayrıyeten <coughs> 1, 2, 3 tane de göz aydınlığı var. Ekim sonunda arka arkaya sevindirici haberler alacaksınız. Bu yollara yalnız gitmiyorsunuz. Bir yola iki kişi, bir yola da böyle sanki iki kişi gidip iki kişi, dört kişi gibi bir gidiş söz konusu, öyle diyeyim. Bir telefon gelecek, birdenbire alacağınız bir telefon, sevindirici bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bu güzel çıkmış. Ve bir iki kişi var. <coughs> Burada, pardon. Bu iki kişi bir mevzu hakkında konuşma yapıyor. Bir konu hakkında konuşma yapacaksınız bu kişiyle. Böyle sanki toplu bir şey, bir para, bir arsa, ev mi bilemeyeceğim de hani arsa gibi, para gibi, toplu bir şey, bir mal gibi toplu bir şeyle alakalı bir görüşme yapılıyor. Yani eşya da alabilirsiniz eve, bunun kararını da verebilirsiniz. Ya da mühim bir şey olabilir, büyük bir şey alabilirsiniz. Bunun görüşmesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bir görüşme yapılacak Ekim sonunda. Evet, şimdi tabağımıza bakalım.
Evet, sıkıntıyı komple atıyorsunuz. Gidiyor yavaş yavaş gidiyor. Sıkıntı giderken arkasında da size kısmet bırakıyor arkadaşlar. Koca bir balık hane içine girmiş. Bir çok az bir zaman kalmış tamamının girmesine arkadaşlar. Koca bir balık, evet, net bir şekilde çıktı. Hane içine kafayı sokmuş, kuyruğu dışarıda yalnız. Çok güzel bir kısmet gelecek. Burada ben sanki at kafasına benzetiyorum. Bir niyetiniz var. Bu maddiyatla alakalı olabilir. Çünkü balığın hemen yanında çıkmış. Bu niyetiniz gerçekleşecek demek. Yalnız bir düşman görüyorum. Bir yılan var aradan böyle hane içine sinsi sinsi sokuluyormuş gibi bir düşman burada. Bu düşmana dikkat edin. Büyük bir zararı yok ama sinsilik peşinde, hani açığınızı arama peşinde olabilir. Mümkün mertebe açık vermeyin derim. Dışarıdan gelen birileri var. Böyle hani misafir gibi dışarıdan geliyorlar, insanlar var. Sıkıntı zaten <laughs> gidiyor, yarısından fazlası dışarıda, çoğu dışarıda daha doğrusu. Hane dışında böyle uzakta hayal ettiğiniz bir şey var. Uzak bir yere gitmek mi? Uzak bir yere gidip yerleşmek mi? Başka bir memlekete gitmek mi? Ya da hani böyle insanların hayali olur ya. Hani köye gideceğim, böyle deniz kenarına gideceğim, bir çiftlik alacağım, bir tarla ekeceğim, bir şey yapacağım. Öyle bir hayal, sanki bir hayaliniz var. Ve bu hayali şu anda hayal olarak çıkmış ama önü açık, hiçbir şekilde sıkıntı ya da kapalı bir durum yok. Bir insan var yine burada. Fincanda çıktığı gibi bir erkek. Bu kişinin haneye doğru ilerlemesi söz konusu. Yani gelen bir insan var. Eğer ayrıldığınız bir kişi varsa, geri dönmesini istediğiniz bir kişi varsa bu kişi geliyor arkadaşlar. İsmin içinde de A harfi olabilir. Haneye dönmüş geliyor. Çünkü birazcık da sanki kalp şekli varmış gibi, göz aydınlığı şeklinde. Gönülden, gönül ilişkisi olarak ayrıldığınız, yolunu beklediğiniz, sizi aramasını istediğiniz biri varsa bu kişi sizi arayacak demek arkadaşlar. Hanenin neredeyse tamamı aydınlık gibi ferah çıkıyor, aydınlanıyor, rahatlıyorsunuz. Hane içinde ailecek kendi iç dünyanızda da rahatlayacaksınız. Ekim ayı ve sonrasında rahatlama sizi bekliyor diyebilirim Oğlak burçları. Evet sevgili arkadaşlar, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.